Arkadaşlar benim Yusuf. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Tabii ki arkadaşlar bugün de dediğim gibi animasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hızlıca.
Kulinatik izleyecek miyiz kardeşim?
Onları izleyeceğiz. İlk önce Kulinatik arkadaşlar sıra sıra gidelim. Sonra bir diğer videoda size şey göstereceğim ama animasyonları şuraya.
Animasyon. <laughs>
Animasyon işte. Arkadaşlar az buz var. Şuraya
Hayır, söyleme yanlışlığı var.
Kulinatik. Evet arkadaşlar, Kulinatik. Şöyle Kulinatik'e giriyoruz. Arkadaşlar bir saniye.
İlk bölümde ne yaptı acaba?
Evet arkadaşlar.
Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar sizin için bir tane şey açayım. Elim gözüküyor. Çok pardon arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun devamının gelmek istiyorsunuz. Aşağı like ve abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğendiyseniz tabii.
Aynen öyle. Sonuna kadar izlemeyi de unutmayın arkadaşlar.
Ve bunu evde denemeyin.
Arkadaşlar. Evet, denesinler ha. Şaka şaka. Arkadaşlar bunu kesinlikle yemeyin. Arkadaşlar ben size bunun şeyini göstereceğim. Normalde arkadaşlar bu yalan. Bildiğimiz yalan. Sadece önlerin video durdurarak sonradan şey yapıyorlar.
Bence izleyelim, konuşma, izleyelim.
Tabağa diye yapıyorlar. Neyse arkadaşlar videonun içine edilmesin. Ben hemen direkt izleyeceğiz.
Portakal bu sanırım.
Hiç de yapmayalım. Aynen. Ablam da burada. O da Ayşe. Evet arkadaşlar portakal.
Bu Lego ama Lego'dan.
Evet arkadaşlar yani bu nasıl içiyor yani bakın. İçi Lego'dan tamam ama nasıl o ses geliyor? <laughs> Diye bir ses nasıl geliyor yani arkadaşlar? Çok saçma. Charlie'ye niye vermiyor Charlie şeye?
Bence Charlie ufak ufak veriyor.
Bence Charlie'ye şey verecek. Sineği.
Olabilir. Ama o da yiyebilir.
Arkadaşlar gerçekten de canım çekti ya.
İğrenç. Nasıl yiyeceksin onu?
Tuttu.
Aa, gerçekten de Charlie'ye verdi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diğer animasyona.
Bunu evde denemeyin diyor arkadaşlar.
Evet yani arkadaşlar diğer videomuza geçiş yapıyoruz.
Bunu evde denemeyin.
Bu ne ya? Şuradaki yumurta kabını ben tanka benzettim. Tanka benzemiyor mu arkadaşlar?
Bu ne?
Yumurta.
Ay, bu çok kötü kokuyor arkadaşlar.
Aa.
Yani kutusu acayip kötü kokuyor.
Arkadaşlar bence onlar boya. Yumurta.
Yumurtayı boyamış.
Ay.
İğrenç. İğrençsin Kulinatik.
Ay.
<laughs>
Arkadaşlar bu ne biçim bir şey ya?
Ay çiğ çiğ yiyor. Midem bulanır zaten bundan da.
Arkadaşlar ama video... Ay bir de içiyor suyunu. Ay arkadaşlar çok pis, iğrenç. Arkadaşlar şuradaki resme bakın ya. Evet arkadaşlar. Ne güzel ya. Benden daha güzel kılıyor. Bir de içi beyaz.
Bu sefer içinde mavi çıktı.
Maya mı? Neyse arkadaşlar.
Mavi mavi.
Evet.
Yanlış söyledim.
Şöyle de bir güzel.
Bak mavi.
Arkadaşlar ben olsaydım onu pişirirdim yani. Bir tane mangal koyardım önüme. Pişirirdim yani. Böyle çiğ çiğ hiç hoş değil yani.
Tava.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz animasyonumuza. Ay. Acaba onları yıkadı mı? Virüs var ya. Adamların bazıları şey. Bir saniye elim yanlış şey oldu. Şunu bırakmayayım. Bir saniye. Siz izlemeye devam edin. Iy, çok şey. Tamam arkadaşlar neyse. Iy, o ne ya? Çok hiç canım çekmedi biraz ha. Oba, güneş aydınlandı, güneş battı. Arkadaşlar bakın kıyafetime. Dinozor kıyafeti. Neyse arkadaşlar devam edelim. Oo. Uy canım çekti. Ay. Arkadaşlar onun çiğnemesi gerekmiyor mu? O adam niye mavi? Hayır kabını yeme. Sakın. Ay. Arkadaşlar bir de yumurta kokuyor duruyor. İğrenç. Arkadaşlar şuradaki tablodaki bile adam böyle yapıyor. Neyse. Devam edelim. Oh, kaşığımızı alıyoruz. Bir güzel dolduruyoruz. Ve yiyoruz. Tutuşa bakın ya. Böyle. Böyle tutayım. <coughs> Ay ben suyunu içme. <coughs> Ablam geçti. İğrenç. Nasıl çiğniyor ya bu? Oh, hop. Ye. Hop ne? Hop.
Bir de arkadaşlar fark ettiyseniz şapırdatıyor. Güzelmiş. Allah canım çekti. Alacağım onu pencereden aşağıya dökesim geliyor. Adamın nasıl yiyor ya arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza devam ediyorum yani ama animasyonlara bu sefer azıcık yani doğru söyledim. Animasyon. Heh. Devam edelim. <clears throat> Baharat da dök, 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 dök. Hadi dök. Charlie'ye bir şey vermedi farkındaysanız. Charlie hiçbir şey vermedi. Tabii ya. Bunu günah. Bitir onu. Arkadaşlar dondu. Gidiyor İnternet mi ağır çekiyor? Yok. Oyun çıktı ya şansına. Neyse yani bu oyunu seviyorum sevmesine de. Birazcık. Neyse. Evet. Neyse arkadaşlar reklamı bir anda atla diyoruz. Evet. Pardon. Evet. Ay bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar birazcık ekran ağır çekiyor. Yani o yüzden kusuruma bakmayın. <coughs> Arkadaşlar geğirdi. Hayır onu yemiyorsun değil mi? Yemeyeceksin. Arkadaşlar bir insan o kadarını hiç yiyemez. Ağzına sığmaz. Bir de o böceklidir ya. Midem bulandı. <laughs> Bu ne? Sapını yedi. What? What is going? O ne ya? Arkadaşlar bu animasyondan sonra videoyu bitirelim. Şu an 9 saattir 9 saat pardon 9 dakika 11 saniyedir kayıttayım.
<sighs> Bakalım arkadaşlar kaç dakika kalmış. Arkadaşlar zaten ilerletelim. Adam daha yiyeceği her şeyi var. Charlie'yi yemediği kalmadı. Yani sonra bakmayın. Çünkü video yetmezse yollayamam sürümü. Ay ısırdı. Ne yiyorsun kardeş? Yemeği de unutma. Hı. Kızdım sana. Pasta mı? Charlie'ye verdi. Hayır. Iy. Fareler hep onun üzerine gidiyor. Hep kahvaltısını yapıyor ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Hiç. Suyu mu? Dur. Ne oluyor? Wow. Arkadaşlar ne diyoruz her zamanki gibi? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz alttan like ve abone olmayı unutmayın. Bu sürümlere daha da gelmesini istiyorsanız like'tan tam 5000 like bekliyorum arkadaşlar sizden. Hadi 15, yani 5000 like gelirse bu sürüme devam edeceğiz arkadaşlar. Her zamanki gibi ne diyoruz? Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bye bye.